Sayın Kaymakamım, Sayın Sındırgı Belediye Başkanım, Dikili Belediye Başkan Yardımcım, Balıkesir'in ve İzmir'in çok değerli İl Kültür Turizm Müdürleri, Balıkesir Üniversitesi'nin çok değerli hocaları, dokuz Eylül Üniversitesi ve Ege Üniversitesi'nin çok değerli hocaları, temsilcileri, Ticaret Odası Başkanımız, değerli misafirler, değerli konuklar, hepiniz Yağcıbedir Kültür Yolu Çalıştayı'na, ilk ayağına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Tabii öncelikle ilkler şehri olan Bergama'da bu kültür projesinin ilk ayağının yapılmış olması tabii ki manidardır. Bu projenin mimarlarından çok değerli dostum Sındırgı Belediye Başkanım, Ekrem Başkanım, bundan aylar önce yanına gittik, bir festivalde görüştük. Bazı ön görüşmeler yaptık ve ondan sonra da merhale merhale bugün Çalıştay'ın hazırlanmasına vesile olan birçok e, çalışmaya imza attık. Ve bugün de burada bu konunun uzmanlarıyla, değerli hocalarımızla, Kültür Bakanlığımızın tabii ki değerli katkılarıyla ve bilgi dağarcığında birçok done bulunan değerli katılımcılarla, burada sektör temsilcileriyle bir araya geliyoruz. Tabii ki gönül coğrafyası çok geniş. Mülki sınırlarla illeri, ilçeleri, ülkeleri ayırmak mümkün değil. Öncelikle bunu söylemek gerekir. Bizler hep dar kapsamlı, işte e, kasaba veya işte ilçe, köy mantığında bazı değerlerimizi kısırlaştırmıştık, daraltmıştık. Ve işte bu proje bunu genişletmenin, açmanın önemli yollarından biri. Anadolu coğrafyası birçok medeniyete ev sahipliği yapmış çok önemli bir coğrafya ve birçok kültürün geçiş noktası. Ben özellikle biraz Bergama'dan bahsetmek istiyorum. Bergama, UNESCO Dünya Mirası listesine girmiş bir çok katmanlı kültür peyzajında ve birçok değeri bağrında barındıran çok önemli bir şehir. Helenistik dönemden, Roma'dan, Bizans'tan, Beylikler döneminden, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan ve Cumhuriyet tarihinden çok değerli eserleri barındıran önemli bir şehir. Önemi her geçen gün daha da artmakta. Ulaşım imkanları, işte liman ve yapılacak olan birçok restorasyon projeleriyle Bergama her geçen gün Ege'nin, Türkiye'nin yükselen bir yıldızı olmaya devam edecek.
Ve bundan sonra yapacağımız değişik farklı projelerle de iller arası ve ülkeler arası, uluslararası yapacağımız projelerle de birçok değerimizi bugüne taşıyacağız. Tabii ki geçmişini bilmeyen geleceğine yön veremez. Bizler bu tarihi değerlerimizi inşallah yaşatmak için gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Tabii ki bu çalıştay ve toplantılardan çıkan sonuçların tutacağı ışık ve yapılacak işbirlikleriyle bir turizm rotası oluşturulması hepimizin ortak hedefi. Bu noktadan sonraki adım ise yapılacak etkinlikleri geleneksel hale getirip uluslararası boyuta taşımak. Kültürel, ö-, kültürel öğelerimizi yaşatmak adına yaptığımız çalışmalar kapsamında Bergama Belediyesi olarak ve Halk Eğitim, Eğitim Müdürlüğümüz ile birlikte bir halıcılık kursu da başlatıyoruz. Özellikle Yağcıbedir halılarının dokunacağı kursumuzda tarihi Havra binasında sekiz Mart Dünya Kadınlar Günü'nde bu açılışı gerçekleştireceğiz. Bu yöndeki çalıştırmaları arttırmanın, sürdürmenin çok önemli olduğuna inanıyorum. Ben sözü fazla uzatmayacağım. Çünkü konuşulacak çok değerli sözler olduğuna inanıyorum bu çalıştayda. Tekrar ben tüm katılımcılara hoş geldiniz diyorum. Sizleri güzel Bergama'mızda, tarihi bu mekanda ağırlamaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek istiyorum. Emeği geçen herkese tek tek teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar dilerim.
Bugün Yağcıbedir yörükleriyle alakalı yapılan en iyi çalışmayı Japon bir kadın yapıyor ya.
İlyaki. Ikari.
Dikkat.
Evet.
Var mı böyle bir şey ya? Şimdi yanlış anlamayın. Üç tane üniversitemizden temsilcilerimiz var. Yağcıbedir'le alakalı çalışmayı Japon yapacı, yapıyor ide. Bizim Japonlar nerede? Bizim insanımız nerede? Biz neredeyiz? Kültür müdürlerimiz nerede? Biz varız. Ve şu anda da buraya geldim. Geçen başkanım gösterdi. Bir bakıyorum ki Alman bir kadın müzeler, şeyle alakalı, buradaki tarihi binalarla, yerlerle alakalı, antik eserlerle ilgili çalışmaya geliyor. Çalışırken Bergama'nın çuvallarını işliyor. Şimdi bunlar bizim için ayıp. Onun için dikkat çekelim. Vallahi bu yolda ölürüz. Hiçbir şey yapamazsak. Ne çıkar sonucu ben bilmem. Bundan sonraki işler bu daha Bismillah'ı bunun. İlk önce Sındırgı'da geldik. Bütün e, müdürlerle beraber birlikte bir toplantı yapıldı. İşte Kültür Müdürlüğümüzü tebrik ediyorum. Balıkesir'le alakalı bu işe hadi denildiğinde e, Sayın Mustafa Çaltı Bey e, hayır demedi. Arkasından bakın Büyükşehir işin içine girdi. Diğerleri, diğerleri. Ben bütün bakın şuradaki çok değerlisiniz.
İsmini sayamadığım bütün insanlar çok değerliler. Ve bunun üzerine bundan sonraki aşama bu daha işin böyle ucu. Bismillah bugün. Ama arkası bunun gelecektir. Acaba biri çağırdı mı, çağırmadı mı? Bizim Türkiye'nin kaprisi vardır ya böyle. Ben geldim mi, gelmedim mi? Bana söylediler mi, söylemediler mi? Duyan, duy, duymayana duyursun. Bu işe katkı sunsun, versin. Ne varsa birlikte biz bunu büyütelim. Geliştirelim, Türkiye'de örnek olalım. Yani bu ülkede sınırlarla kardeşlik bitmez. Bergamalılar şuradan öbür tarafa Soma, başka bir dünya kardeşim. Bir dünyasında değiliz. Köyler birbirine kavga etti yıllar boyunca. Biz ayrılıklarımız değil, birlikteliklerimizi konuşacağız ve bunları kağıda dökeceğiz. Bunların filmini yapacağız. Bunları akademik çalışmalar yapacağız ve en sonunda da turizmle alakalı bir değer olacak. Belki Türkiye'de ilk defa sekiz tane ilçe birleşecek, ortak bir festival yapacağız. Bu festivali bu yıl burada yapalım, bir dahakini burada yapalım. Bu da insanlara bir yol açsın diye düşünüyorum. Anlatacak çok şey var ama hepsini burada bitirmeyelim. Ama ben inanıyorum ki çok değerli katılımcılar var. Ben burada geldiğinizden dolayı size çok teşekkür ederim. Bir hayal burada Bismillah dedi başladı. İşin başı en zorudur. Arkası gelecektir. Bundan sonra kimisi eksi söyleyecek, kimisi artı söyleyecek. Hiç önemli değil. Söylesin de. Söyle gündemde olması bile çok büyük artıdır diyorum. Yazan yazsın, çizen çizsin, söyleyen söylesin ve neticede kazanan Yağcıbedir diyarları, Yağcıbedir yörükleri olacaktır diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle, muhabbetle selamlıyorum. Kolay gelsin. Hayırlı olsun.
Öncelikle bunu söyleyeyim. Müzemizde Yağcı Bedir'le ilgili çok güzel bir koleksiyonumuz var. Halı koleksiyonumuz var. Bu çalıştaydan sonra müzenizi, müzeyle gezmenizi özellikle istirham ediyorum. Ee, ayrıca biz geleneksel halı kurslarımızı, geleneksel el sanatları kapsamında halı kurslarımızı Bergama'da devam ettiriyorduk. Bu sene açamadık başkanım. Ama bundan sonra yine devamını sağlayacağız. Birlikte bu kurslarımızda devam ettireceğiz.
Bugün burada Yağcıbedir Kültür Yolu Projesi'nin yol haritasını çıkarmak üzere toplandık. Hepinize saygılar sunuyorum. Öncelikle şunu belirtmek isteriz ki, Orta Asya'dan çıkan Türkler boylar halinde batı ve güneye doğru göç ettiler. Anadolu Selçuk Devleti'nin yıkılmasıyla oluşan beyliklerden Karesi Beyliği de Balıkesir merkez olmak üzere Bergama, Kınık ve Dikili'yi içine alan, Manisa'nın, Bursa'nın ve Çanakkale'yi de içine alan bölgede bir Karesi Uç Bey'in beylikleri tarafından bir Karesi Beyliği kuruldu.
Bu beylikte Kara İsa Bey öldükten sonra, yani Karesi Bey öldükten sonra Yahşi Bey Bergama'yı merkez yapmış ve oğlu Demirhan Demir Bey de Balıkesir merkez yaparak ikili bir yönetim olmuş. Fakat Demir Bey halka zulmetmeye başladığı için halkta bir takım tepkiler olmuş ve Karesi Beyliği'nin önde gelenleri de Bursa'da Orhan Bey'in yanında bulunan kardeşi Dursun Bey'i yönetimi alması için davet etmişler. Orhan Bey'le beraber Balıkesir'e gelen Dursun Bey yönetimi almak isterken Demir Bey Bergama Kalesi'ne sığınıyor. Orhan Bey Dursun Bey'e diyor ki bir ikna et, bu işi güzellikle halledelim diyor. Dursun Bey Bergama'ya geliyor, kardeşiyle konuşmak için görüşmeye kaleye gidiyor. Fakat oradan atılan bir okla Dursun Bey burada ölüyor. Mezarı buralarda mıdır? Başkan bilmiyorum. İnşallah onu da ziyaret ederiz. Benim de ilçem Dursun Bey olduğu için bu konu, yani adı da oradan geliyor. Bu konunun önemine binaen böyle bir anekdotu da girişte anlatmak istedim. Yani Bergama'nın hem Türklerden önce hem de Türklerden sonra böyle bir önemi var. Bir önemi daha var Bergama ve Balıkesir'in değerli arkadaşlar. Şimdi tabii Dursun Bey öldükten sonra Orhan Bey buna çok kızıyor ve daha sonra Karesi Beyliği'nin önde gelenleri de bu iş böyle olmayacak, biz diyor gidelim Osmanlı Beyliği ile birleşelim diyor. Hiçbir sorun çıkarmadan Osmanlı Beyliği ile birleşiyor ve Osmanlı'nın temelleri bu şekilde atılmış oluyor. Bakın Osmanlı Devleti'nin temellerinin atılışında Bergama'nın ve Balıkesir'in böyle bir şeyi vardır, katkısı vardır.
Terim Yağcıbedir. Bu aile sadece bir Sındırgı'da değil, Bergama'sında, Dikilisi'nde, şeyinde bunu yaşatmamız gerekiyor. Ve bir sürü böyle ailelerimiz var. Bir bakıyorsunuz bizde yerleşim yerleri tesadüf belirlenmemiştir isimleri. Dodurga diyorsunuz, bir bakıyorsunuz Çorum'unda da var, Çankırı'sında da farklı yerlerde isimler var. Aynı isimler. Bunlar aynı aile. Orta Asya'dan gelmiş bir bakıyorsunuz bir aile Erzincan'a yerleşmiş, diğer bir ailenin bir kısmı Amasya'ya yerleşmiş. E bunu birleştirmeniz lazım. Birleştirmek de bu nesle düşüyor. Bizlere düşüyor.
Biz birleştirmezsek elli yıl sonra Fatih yok. Artık bu kültürü yaşatacak, hatırlayacak kimse kalmıyor. Onun için ben bu güzel başlangıcı yapan değerli Sındırgı Belediye Başkanıma, değerli Bergama Belediye Başkanıma, kültür müdürlüklerimize ve emeğe geçen tüm belediye ve kamu kurumlarına ve katılımınızdan dolayı sizlere teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum.
Bir düşünce oluştu. O düşüncemi size paylaşmak istiyorum. Bergama burada bir çok katmanlı kent olarak UNESCO mirasına girdi. Kalıcı, durağan, statik bir kültürel öge yerine yaşayan, işe yarayan, anında faydasını gördüğümüz ve mutlaka da emeğini önemsediğimiz bir kültürel mirasın temsilcisiyiz. Bunu Yağcıbedir kelimesinde de e, görebilirsiniz. Bugün ne yazık ki Yağcıbedir sadece bir halı markası gibi e, ülkemizde algılanan bir hale düştü. Oysa biz Yağcı Bedir'in arkasındaki emeği, yani onun taşıdığı kültürel motiflerin anlamını, onun kök boya yapımını, onun yününün işte kırkılıp e, ip haline dönüşüm sürecini ve bu süreçteki emekleri, işçilikleri, uzmanlıkları, ustalıkları unuttuk. Onun yerine bir sadece figüratif bir nesne olarak Yağcıbedir halısı üzerinde yoğunlaştık. Ben onun için e, burada İl Kültür Müdürlüklerimize şöyle bir e, teklifte bulunmak istiyorum. Yağcıbedir halısının kendisi somut bir mirastır. Çok değerli bir mirastır. Bergama'yla, Kelkit'la, işte Sındırgı'yla e, zirveye çıkmış çok değerli bir mirastır. Ve Cumhuriyet'in ilk yıllarından itibaren üzerinde çok durulmuş bir e, Türkiye'yi de dışarıda tanıtmaya yönelik bir mirastır. Ama o mirasın kaybolan kısmı var. Yani nedir o? İşte kök boya yapımı. Mesela bazı motiflerin artık isimlerini köylü diliyle söylenildiği için anlaşılmaz hale gelmesinden dolayı bilemeyişimiz. Onun arkasındaki her bir motifin hikayesi. Yağcıbedir Yörük kültürün, o konar göçer Yörük kültürünün bu halıyla izdüşümü, birleşimi. Ve mutlaka bu konularda akademik araştırmalar yapılarak, eksikleri var, başkanım söyledi, e, bir Japon yaptı dedi, o bizim utancımızdır, eyvallah, bunu kabul ediyoruz.
Ama akademinin de Türkiye'de son yıllarda e, belki biraz daha dikkate alınmakla birlikte çok dikkate alınmadığını da bir eleştiri olarak sunmak istiyorum. E, şüphesiz ki burada üç yapı önemli. Sivil toplum yapıları, yerel yönetimler ve elbette ki üniversiteler, yani akademik dünya. Bu üçü birlikte olursa hayata daha daha yakından bakabilen e, eserler, projeler ortaya çıkabilir diye düşünüyorum.
Çok değerli hazırın, hepinizi, hepinizi gönülden tebrik ediyorum. Gerçekten çok önemli bir çalışmaya imza attığımızı düşünüyorum. Önemli bir çalışmanın başlangıcını bu kültür yolunun kavşağında Bergama'da başlattık ve bundan sonra çok daha farklı e, bize pencereler, çok daha farklı kapılar açacağını umut ediyorum. Bundan sonraki çalışmalar daha detaylı olabilir. Komisyonları tabii ki kuracağız. Belediyeler bünyesinde de olabilir. Yani tüm dışarıdan bu paydaşlarımız olabilir. Bizler öncülük edeceğiz belediyeler olarak tabii ki bu konuya. Ve o komisyonlarımız daha detaylı çalışmaların kayıt altına alınması için çalışacaklardır. Ve bunların hepsi kayıt altına girecektir. Bu gibi çalıştayların tabii çok uzun tutulması, gün boyu tutulması fazla sağlıklı olmuyor. Bence bu bence tam tadında ve kıvamında oldu. Bundan sonraki çalıştaylara da bir araya geleceğiz. İnşallah başka şehirlerde, Dikili'de, Sındırgı'da ve diğer ilçelerimizde. Ben hepinize katıldığınız için yürekten teşekkür ediyorum. Koyduğunuz katkılardan dolayı değerli katılımcılara çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah bir dahaki çalıştayda buluşmak üzere. Hepinize e, yürekten kendinizi bir alkışlamanızı istiyorum. Sağ olun, var olun.
Bugün Bergama'da bir çalıştayda buluştu. Yağcıbedir Kültür Yolu çalıştayıydı bu. Tabii uzun soluklu bir e, süreç ve kültürümüzde neyimiz var, neyim yoksa ortaya koymak ve bunu turizm e, bir rotasına dönüştürerek halkımızda geçim kaynağı haline dönüştürmek istiyoruz. Çünkü geçmişte olan çok özel durumlarımız var, güzelliklerimiz var. Bu güzellikler maalesef gün geçtikçe kayboluyor. Yaşlı insanlarımız var, bugün konuşabiliyor ama yarın maalesef vefat ediyor. Bunlar mutlaka kayıt altına alınması ve gelecek nesillere taşınması gerekiyor.
Ve UNESCO Dünya Mirası Listesi'nde bulunan Bergama, İlkler şehri Bergama'da ilk çalıştayımızı yaptık. Balıkesir'in ilçelerini Sındırgı, İvrindi, Bigadiç, Kepsut ve İzmir'in Bergama, Dikili'sinde içine alan Yağcıbedir Kültür Yolu bizim geçmişimize bakan pencerelerden bir tanesi. Tabii ki Bergama'nın birçok penceresi var, birçok tarihi geçmişi var, medeniyetlere ev sahipliği yapmış. Önemli bir medeniyet merkezi. Yağcıbedir Kültür Yolu da bunlardan bir tanesi. İnşallah bu kültür yolunu e, geliştirerek ve tanıtarak birçok faaliyetle, aktivitelerle geliştirerek Ülkemize kazandırmak istiyoruz. Burada katkıda sunan İl Kültür Turizm Müdürlerimize Balıkesir ve İzmir'e çok teşekkür ediyoruz. Belediyelerimizin katkıları var. Onların kültür daire başkanlarının çok büyük katkısı var. Muhtarlarımızın katkısı var. Ve yine bu işe emek koymuş değerli hocalarımızın geçmişte burada e, yaşamış ve bu kültürü sözlü olarak bugüne getirmiş ve artık bundan sonra bir yazı e, altına alıp geleceğe aktarmamız gerekiyor. Bunda çok büyük katkıları oldular. Yine Balıkesir Üniversitemizin değerli hocalarına, dokuz Eylül ve Ege Üniversitesi'nin değerli katılımcı hocalarına çok teşekkür ediyorum. İnşallah önümüzdeki günlerde birçok faaliyetle biz bunu renklendireceğiz. Ben Çalıştay'ın hepimize hayırlı olmasını temenni ediyorum.